Arkadaşlar hepinize merhaba. İlk olarak herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Uzun zamandır video çekmeye aşırı üşeniyorduk ve dedik ki ne yapıyoruz biz? Tekrar Actors Tycoon'la beraberiz. Herkesin işi vardı ve kimse yok. Bu yüzden de Abucu'yu ikna ettim. Abucu'yu zorla bu oyuna soktum. Krema da geldi, beraber bunu çekeceğiz. Ama oynayacağız yani. Geçen yürümekten oynayamamıştık. Evet, burada yeşil perdelerimiz, ışıklarımız ve kameramız var. Ben kamera adamım. Bakın burada da kamera adam Jacob var. Jacob birinci seviye. Ve burada da Dark Vader var. Işın kılıçları kapışın. Burada da mikrofon Brian var. Ben de burada mısırımı alıp bunları izliyorum. Aktör Chair var. Aa, bu hangi film? Ay, bilmiyorum arkadaşlar. Kameraman. Ben kameraman olarak seni çekeceğim. Şimdi devam edelim. Size tanıtacağım. Stüdyo çok büyük. Burada mavi perdeler var ve mor bir orman var. <laughs> Var. Burada aktör Tyler ve aktör Tyler kiminle kapı... Aha. Aa. Aa. Burada Avatar var. Aktör Jake. Beni tekmeledi. Ha, ne yapıyorsun Jake? Bak kovarım seni. Ha, ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun Jake? Beni tekmeliyor ya. Işık mürettebat Kyle. Kyle. Burada kamera erkek işareti. Birinci seviye var. Burada Megatronları çekti arkadaşlar. Transformers.
Evet.
Bakın Bumblebee düşme tehlikesi altında ama düşmeyecek canım Bumblebee. En sevdiğiniz Transformers karakteri ne?
Tabii ki de
Bumblebee benim abucu, sen sus. Aa, bu bölümü hatırlıyorum. Bu bölüm çok güzeldi.
bakayım.
Bu da burada etrafı kirlettik diye kızıyor. Özür dileriz. Temizleyeceğiz. Bu da buradan deli deli şeyler yapıyor. Ne yapıyorsun?
Mesut, neden soft video gibi konuşuyorsun? Soft girl.
Abucu artık biz ciddi bir kanalız. Burada Maldivler'den ada satın aldım. Gördüğünüz gibi. Hayran Henry, seni buraya kim aldı? Hayran Henry, burada olmaman gerek. Mısır'ından ben de biraz alayım. Aktör, aa, Karayip Korsanları. Bu benim sandalıp alıp başım gitmek için. Şurada bir yer var. Onu alalım arkadaşlar. Paramız birikti. %13 yaptık. Bakalım %100 yapabilecek. Bu da benim yatım. Bu da yeşil. Burası ne? İnanmıyorum, arkamda uzay mekiği var. Görüyor musunuz?
Ve bir uzaylı.
<gasps> Ne yapıyorsun Abucu?
<laughs>
Aklım çıktı. Yok.
Nasılsın bu kadar ziyaretim gidiyorum.
Hayır, gitmeyeceksin Abucu. Beraber takılacağız.
Nasıl 8 milyon param var? Ben zengoyum.
Zenginsin. Stüdyoma bakın arkadaşlar. Ben bunu uzay mekiği sandım. Stüdyommuş.
Nasıl sen nasıl bir enayisin? Zaten bir uzay mekiği.
Aa!
Ne diyorsun abi?
Star Wars orada çekiliyor.
Star Wars orada mı çekiliyor? Aktör Jared'ı çeken kimse yok. Simide takmışlar kamerayı, kendi kendilerine çekiyorlar. Arkadaşlar ışığa gerek yok. Benim ışığım yeter. Haha, kamera adam Fred.
Neredesin?
Bak bu balıkçı Evan geldi şimdi. Kimsiniz siz? Hangi film bu? Yeni bir yere geçtim.
Orası Thor'un çekildiği yer.
Kamera erkek toz adam. Ben biliyorum. Param kalmadı. Seni çekemezler. Beni çekecekler. Ben kameraya. Merhaba. Ben nasıl düştüm buraya? Abucu bunun içinden geçince zamanda yolculuk yapmış olacağım. Abucu bunu buradan geç. Hayır, zaman hiçbir işe yaramıyor. Sen hala aynı veletsin.
Bak şimdi uçuyorum.
Ha, burada yeşil ekranı alacak param var.
Ay Zengo fakir. Fakir. Sen aktörlerini geliştirdin mi?
Aktörleri nasıl geliştiriyor? Onlar da mı para veriyor bize?
Evet, bunlar daha iyi para veriyor. Ben de diyorum bu kız neden bu kadar az kazanıyor?
Arkadaşlar bütün upgrade'lerimizi yaptık. Bir takım Albert. Albert seni mi çekiyorlar? Ne poz veriyorsun? Ya şapşal, saklanmana gerek yok. <laughs> Bakın şimdi C yapacak. Hani miymiş? Neredeyim C? Ya fanlar siz nasıl giriyorsunuz? Ben milyarderim. Şurada kaç liralık servet yatıyor. Sen gelmiş patlaşıp mısırını yere dökerek yiyorsun. Ver biraz, ben de yiyeceğim. Kamera adam curl.
Eller duyarsız olur. Eller duyarsız olur.
Ay inanmıyorum o şarkı.
Ne?
Biliyorum bu şarkıyı. Selena'da.
Kara basma iz olur. Kara basma iz olur. Güzellerde naz olur. Güzellerde naz olur.
Sen nerede izledin Selena'yı?
Otur güzel geceden. Geceden. Eller duyarsız olur. Eller duyarsız olur. Hop ninnayı ninnayı. Gel oynayı oynayı.
Abucu ne oluyor ya?
Hop ninnayı ninnayı.
Arkadaşlar korkuyorum.
Gel oynayı oynayı. Kara basma kayarsın. Kara basma kayarsın. Sen benim de ayarsın. Sen benim de ayarsın.
Abucu çok korkuyorum.
Asker olduğum zaman, asker olduğum zaman günlerimi soyarsın. Günlerimi soyarsın. Hop ninnayı ninnayı gel.
Abucu asker mi oluyorsun? Ne bu? Bir ön hazırlık mıydı bu?
<laughs>
Hazırlık aşaması mıydı?
Ninnayı ninnayı gel oynayı Hayır.
Ben korkuyorum. Yardım edin. Kardeşim şizofreni bir insan oldu. Şurada kendim hakkında sorsam bu kadar net cevap veremez. Bir şarkı söylemiş. Aman Allah yani.
Müzik dersinde bundan sınav olduk biz.
Sert. Hocanın en sevdiği dizi Selena demek ki.
Hayır, bu bir türkü.
Hayır, bu bir Selena.
Hayır, bu bir türkü.
Bu bir Selena.
<laughs> Bu bir türkü.
Aktör Şimşek benimle bir foto. Aktör Şimşek bir elin ayağın dursun. Foto çekeceğim. Aktör Şimşek bir dur. Bana çarmı takıyor. Yeter. Bu oyunu bir daha çeker miyim bilmiyorum. Size göstermek için çektim.
Çekmeyin.
Eğer istek gelirse yorumlara yine çekerim.
Hayır, isteyenin kellesini alırım.
Onun dışında zaten genellikle devam oyunlarını istek olursa çekiyoruz. Abucu bu yollar ayrılıyor, ne oluyor? Ay kesin buraya bir orman yapıyoruz. Kesin bu hangi film?
Ben biliyorum.
Söyle.
Bence Jurassic World.
Ben şey benzettim. Üstte.
Hı?
<laughs> Üstte.
Siz benim efendim ne alaka?
Orada da ağaçlar vardı.
Peki kafesten giden bir adam var mıydı?
Kafes falan yok ki, ben daha almadım. Abucu sen bayağı ilerlemişsin.
Evet, ben %32'yim.
Şurada arkadaşlar 800 binlerde bir şeyler var. Onları alamıyorum. Çok dehşet paralar. Ay bura ne? Konser alanı yaptım. Şimdi çıkıp şarkı söyleyeceğim. Erik Dalı adam gel. Ay yemek mi? Ay bu ne? Arkadaşım bu ne? Kamera adam Cooper. Burası hangi film şeyi? Bakalım.
Ben milyonları çekiyorum.
Ne? Abucu sen ne yaptın ya? Ben niye gelemedim oralara? Ah! Aa bu ne? Oyuncak hikayesi mi? <gasps> Evet evet arkadaşlar. Ay dur. Bayıldı. Bayıldı. Kovboyun adı neydi? Unuttum. Arkadaşlar Woody. Woody, ay Woody canım Woody. Ama son filmde Woody beni çok sinirlendirdi. <gasps> Aktör Cowgirl. Ve arkadaşlar Jessie. Jessie. Buzz Işık Yılı'nın sevgilisi. Neyse ben spoiler'e geçiyorum arkadaşlar. Burası spoiler bölümü. 6 dakika yazarım nereye geçmek istediğinizi eğer izlemediyseniz ve izlemeyi düşünüyorsanız. Her neyse şimdi söylüyorum.
Nasıl merak etme, öyle bir animasyonu hiç kimse izlemek istemez ve izlemez.
Hayır, çok güzel bir animasyon. En sevdiğim animasyon. Bütün 4 film boyunca arkadaşlığı sunduktan sonra 4. filmin sonunda senin kaçman kadar saçma bir şey yoktu. Karıya kaçtın resmen. Ah, bana vurdu. Bana vurdu resmen.
Arkadaşlar çok sevindim şu an. Burası en sevdiğim.
Kırdın nasıl olsun?
Evet kırdım abucu, kıracağım. Abucu ekranım bozuldu.
Öyle çarpılırsın.
Şu tarafta bir stüdyo var. 800 binlerde diyordum. O tarafa bir gidelim bence. Çünkü paramız var şu an.
Burada minyonlar yeri aşırı büyük.
Çok korkuyorum orası milyonlar yeri olmasın.
Minyonlar yeri dedim, minyonların da çekildiği yer.
Anladık zaten abucu.
Ne bileyim, hiç de anlamışa benzemiyorsun.
Aldım. Huhu.
Ben ne? <gasps> Ay gerçekten mi?
Ofis aldım.
Aman Allah'ım.
Ha, ay sakın söyleme. Yüzüklerin Efendisi mi?
Hayır.
O tavır neydi abucu?
Luffy, ben senin büyük hayranınım.
İzlemedik bile. Bura ne?
Ay bu ne?
O bilgisayarlar güzelmiş.
Tekmeleyip tokatladı. Aa Luffy, ben seni... Biri tekmeleyip tokatlıyor. Manyak Luffy. Ay, lütfen burası da anime yeri olsun. Lütfen.
Arkadaşlar buraya hala param yetmiyor.
Kız ben şu an minyonları falan çektim. One Piece çekiyorum. Çektim. Aşırı iyi ya şeyler çekiyorum ben.
Aa, bu şey düşündüğüm çikolata fabrikası olabilir mi? Çünkü burada şekerler falan var. Ya da Oz büyücüsü arkadaşlar, bilmiyorum. Emin değilim.
Ha, kırmızı ayakkabılı kız.
Burada da bir şeyler var. Bunları da alalım. Bunlar hem ucuz da. Ay çok iyi olur. Ay savaş var sandım. Thor ne yapıyorsun? Kocaman bir ağaç geldi. Bu ne? Yüzüklerin Efendisi olabilir mi?
Aha. Hayır, onu alacaksın.
Okuyayım bakayım. Dur abucu. Çok heyecanlandım.
Evet, heyecanlı.
Ağaç ev mi? Hadi. <gasps> Şirek. Abucu geliyorum. Şirek. Şirek. Ay arkadaşlar benim çocukluğumun animasyonu, tüm filmlerini izledim. Hatta Şirek'in Çizmeli Kedisi'nin filmi de vardı. Onu da izledim arkadaşlar.
Ama bizim oyuncağımız bile var anne.
Evet. Ay Şirek bana çok güzel para getiriyorsun. 10.000 lira. Çok iyi. Evet. Abucu benden daha gelişmiş olduğun için şimdi bakacağız. Senin orada da havuzun bile var.
Bir bak. Ben şeylerimi geliştirmeye devam edeyim.
Tamamdır. Burada çok güzel bir havuz var. Artık yeter. Bu animeler her yerde. Abucu izlemediğimiz animeyi nasıl öve öve anlattım bilmiyorum ve bunlar neden piramitlerde?
Nasıl sen anlamazsın bir kere. Yolarım seni.
Neyse poz vereyim gelmişken.
İçine girebiliyor muyuz? Yok, hayır. Tanımıyorum bunları. Abucu. Abucu çılgın hırsızın evi ve minyonlar. Ay ay Gru. Ay ay üstüme düştü. Ne oluyor Abucu? Telefon düştü arkadaşlar. Heyecanla elim ayağıma dolandı. En sevdiğim animasyondu küçükken. Abucu sen ne düşünüyorsun animasyon hakkında?
Çok tatlı.
Ay Jurassic World. Ay nerede dinozor? Vahşet yediniz değil mi? Mangalda kızarttınız. Ay gitmiş dinozor, yazık. Ay Abucu. Abucu geleceğe dönüş mü bu?
Ne oluyor?
Hayır ne?
Tabii kızım ne oldu? Ay bismillah.
Bu geleceğe dönüş değil. Bu şey Stranger Things mi ne? Eleven falan vardı.
Kızım o ne?
Bilmiyorum. Abucu Transformers.
Nasıl dostum, kıskanma.
Abucu ya da bu bir tane vahşi canavarın Amerika'ya saldırdığı herhangi bir film olabilir mi?
Hayır ya.
Çünkü bütün canavarlar mutlaka Amerika'ya saldırır.
Hayır, bu canavar bir şey değil. Normalde böyle savaş pilotu eğitime verilen bir tane film vardı.
İşte Amerika askeri.
Adını unuttum.
Ay Tom Cruise oynuyordu sanki.
Hatırlamıyorum. Ama öyle bir film vardı.
Ay bilmiyorum Abucu.
O olabilir.
Abucu güya. Abucu bak ne yapıyorum. Bu hangi dizi?
Squid Game.
Evet. Kaş gözlerini kırp. Gözlerini kırp.
Ay.
Gel. Ay Kokan'ın karısı. Ay ay kafa. Ay kafa gitti abla. Bu daha çok Sitchin filmine benziyor. Devam. Abucu Allah seni ne yapmasın? Karakterler canlandı sandım. Üstüme üstüme geliyor. Ay ne yapıyorsun? <laughs> Gel Abucu veda edelim. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. İzleyip eğlendiyseniz beğenmeyi
Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aydınlanma müziğiyle bitirelim.
Abucu çekil.
Hoşçakalın.
Arkadaşlar biraz sıkıcı olduğunu biliyorum ama olsun, yine de çekmek istedik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bay bay.
Çekil.
Varoş.
Aa!